Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Evet, haftanın ilk gününde yine birlikteyiz. Haftaya da verilerle başladık. TÜİK'ten bir sürü rakam açıklandı. Diğer taraftan Danske Bank'ın Türkiye için önemli bir analizi var. İş dünyası kredi bulamamaktan yakınıyordu. Bankacılardan bu konuda açıklama var. Sayın Nebati özel sektör güçleniyor dedi ama diğer taraftan 500 milyar liralık bir KGF hazırlanıyor. Madem bu kadar güçleniyor, bu KGF neden hazırlanıyor diye bir soru var aklımızda. Hepsini konuşacağız. Bayram Başaran da karşımızda. Merhaba Bayram Bey.
Merhaba Ebru Hanım. İyi haftalar olsun.
Evet, dediğim gibi iyi haftalarımız olsun hepimizin, inşallah bu hafta güzel bir hafta olur.
Umarım.
Dediğim gibi TÜİK bir sürü rakam açıkladı. Cari işlemler açığıyla başlayalım dilerseniz. Temmuz'da beklentilerin üzerinde çıktı, yine 4 milyar dolara yükseldi. Haziran'da 3,5 milyar dolardı. Diğer taraftan da Temmuz ayında baktığımızda 5,5 milyar dolarda kaynağı belirsiz para girişi yapılmıştı. Biz de yayınımızda bunu konuşmuştuk. Tüm bunlara rağmen bu açık için ne söylersiniz?
Şimdi cari açığın büyüyeceğini zaten konuşuyoruz. Yani şu an çünkü Türkiye döviz üretemiyor. Mevcut dövizleri de har vurup harman savuruyor. Geldiğimiz nokta bu. Bu sefer ne oluyor? İşte dost ülkeler dediğin ülkelere el açmaya başlıyorsun. Hiçbir ülke bir başka ülkenin dostu olamaz. Tamam, bunu geçin. Bunun karşısında mutlaka siyasi bir şey istersen de. Şimdi Türkiye'nin cari açığı ne kadar? 7 aylık cari açığı 36,6 milyar TL. Geçen sene bu zaman neymiş? Yaklaşık işte Temmuz ayında 300 milyon civarında, 300 milyon dolar civarında. Şimdi 4 milyar dolar. Anlatabiliyor muyum? Yani inanılmaz, inanılmaz bir şekilde yükseliyor. 36,6 milyar doların 24,4 milyar dolar neyle finanse ettik? Ne yediği belirsiz. Yani Merkez Bankası'nın bilançosundaki net hata noksan kaleminde finanse ettik.
Evet.
Yani bu paraların nereden geldiği belli değil. Serseri mayın gibi para. Bu 5,5 milyar da sırf Temmuz ayında girmiş. Peki dost ülkelerden gelen paralar ne oldu o zaman? Şimdi buna bakmak lazım. Baktığın zaman rakamsal olarak. Bakın şimdi önüme bir sürü notlar çıkardım bununla ilgili. Geçen sene cari açık 13,7 milyar dolar. Ama geçen sene doğrudan döviz girişi 17,5 milyar dolar. Ve bu Merkez Bankası'nın döviz rezervini güçlendirmişti. 14 milyar dolar bir artıdaydık. Gayet de güzeldi yani. O zaman iş gidiyor. Bir anda Eylül ayında 23 Eylül'de aldıkları kararla her şeyi tersine çevirdiler ve maalesef geldiğimiz noktada dövizde öyle bir sıkışık bir hale geldi ki artık ne ediyor belirsiz paralara kaldık.
Evet.
Bu paralar gelir mi? Devamı gelir mi? Kimden geliyor? Nasıl geliyor? Niye geliyor? Belli değil. Ama döviz girişinin normal olduğu dönemlerde bu paralar gelmiyor. Şimdi sıkışıklık giderek artıyor maalesef. Dövizdeki sıkışıklık Giderek artıyor. Şu an geldiğimiz nokta bu. Yani şu an maalesef ne ediyor belirsiz paralara kaldık. Bu paraların kaynağı nedir, ne değildir, nereden gelir, nereye gider belli değil. Umarım kısa vadede çıkışı olmaz.
Peki, diğer söylediklerimi de konuşacağız ama veriler çok fazla geldi dedim. Bunlardan birisi de inşaat maliyeti endeksiydi.
Evet.
Baktığımızda bir önceki aya göre 6.46, geçen yılın aynı ayına göre de %114.74 artışla yine rekor kırdık. Hep zaten açıklarda rekor kırıyoruz. Bir de dış ticaret haddi var. O da yıllık bazda 15 baz puan olarak karşımıza çıkıyor yine. Onda da bir azalış var.
Zaten dış ticaretin düşeceğini geçen söylemiştik, yani Haziran'dan beri söylüyoruz. Avrupa Birliği'nde ekonomiler yavaşlıyor. Euro değer kaybediyor çünkü biz ihracatımızı Euro ile yapıyoruz ve en çok ihracatı Avrupa Birliği'yle yapıyoruz. Dolayısıyla dolar karşısında Euro'nun değer kaybının 1.17'lerden 1.001'lere kadar gelmesi, 1.0017'ye kadar gelmesi zaten Türkiye'nin dövizde dolar bazında açığının artacağını gösteriyordu. Çünkü bizim borçlanmamız dolarla, ithalatımız dolarla. Dolayısıyla zaten orada büyük geliyor. Diğer taraftan Avrupa Birliği'ndeki ekonomilerin yavaşlaması, krize giriyor olması, insanların tasarrufa yönelmesi ithalatı bizim ihracatımızı, onların ithalatını azaltacak. Bir de oradan sıkıntı çekiyorsun. Diğer taraftan Merkez Bankası'nın aldığı kararlar var. Asıl sıkıntı burada başlıyor. Firmalara ne diyor bizim üretici firmalara, sanayicilere? Diyor ki eğer dövizini bana vermezsen sana kredi kullandırtmam.
Hı hı.
Peki şirket diyor ki ben sana dövizini verirsem ithalat yapamam, ithalat yapamazsam fabrikayı kapatmam lazım. Şimdi burada da ne oluyor? Sanayi küçülmeye başlıyor. Dedik ki sanayi küçülür, işsizlik artar dedik, hatırlıyorsunuz.
Evet.
Haziran'da söylemiştik. Bunu yaparsanız yapmayın. Bu sefer sanayi küçülmeye başlar dedik. Çünkü piyasadan döviz aldırmıyorsun. Mevcut dövizlerine neler koyuyorsun? Peki bu adam neyle ithalat yapacak? Çünkü bizim ithalatımızın %81'i sanayi aramalı. Yani ihracatımızdan daha fazla. Yani enerji düşsen de ihracatımızdan daha fazla.
Hı hı.
Peki nasıl yapacak adam?
Evet.
40 satır mı 40 katırmaya geldi. Şimdi kredi kullanırsa ithalat yapamıyor, fabrika çalışmıyor. O zaman kredi kullanmasının bir anlamı kalmıyor. Eğer ithalat yapacak dövizini kendisi tutarsa Merkez Bankası kredi vermiyor, bu sefer finansman sıkışıklığına giriyor. Ne yapacak fabrika? Ne oldu şimdi? Üretimler düşmeye başladı. İnşaat sektöründe üretim düşmeye başladı. Yatırımlar düşmeye başladı. Dönün otomotiv sanayi %3, 13.3 daraldı. Şimdi diğer sektörlere de bu yansımaya başlıyor. Peki nasıl yapacağız? Yani öyle bir cendereye sokuyorsunuz ki insanı döviz hastalığınızdan dolayı, dolar hastalığınızdan dolayı öyle bir cendereye sokuyorsunuz ki insanlar ne yapacağını bilmiyor.
Evet.
Ne oluyor bu sefer? Bankalar kredi kullandırmamaya başlıyor. Şimdi bankaları bir taraftan sıkıştırıyorsunuz. Niye, nasıl sıkıştırıyorsunuz? Bankalara diyorsunuz ki işte %22'nin üzerinde şey kullanırsan, kredi kullandırırsan faizle, %22 faizle kredi kullanırsan bunun %90'ı kadar menkul kıymet tutacaksın.
Hı hı.
Bu menkul Likit değil. O zaman bankalar likiditeye sıkışıyor.
Evet.
<laughs> Anlatabiliyor muyum? Bankalar likiditeye sıkışıyor. Ne yapacak bankalar şimdi? Köşeye sıkıştırıyor herkesi. Şimdi bu şekilde ekonomi yönetimi mümkün değil.
Evet.
Bu iş patlar. Ya bence şu an patladı. Dün cumartesi günü, dün değil de cumartesi günü Tahtakale'yi gezdim, Kapalı Çarşı'yı gezdim, Doğu Bank tarafını gezdim. Çünkü dövizin öyle ve böyle merkezi burası.
Hı hı.
3 tane farklı kur gördüm. Şimdi 17.90'dan alan var, 18.20'den alan var. 17.90'dan alan 17.30'dan satıyor. Tahtakale'ye çıkıyorsunuz 18.20'den alıyor, 18.40'a satıyor. Buraya çıkıyorsunuz 17.95 18.40 arasında döviz piyasaları var. Şimdi gelirken, ofise gelirken İstiklal Caddesi'ne gezdim. Orada da döviz büfesinden döviz büfesine fiyatlar değişiyor. Şimdi bu ne dedik? Çoklu fiyat, dövizdeki çoklu fiyat ekonomiyi sarsar.
Evet.
Kontrol edemezsiniz dedik. Şu an kim ne yaptığı belli değil. Herkes kendine göre pozisyon alıyor. Artık devlete göre pozisyon almıyor kimse. Bir de şu şaya var.
Evet.
Ne kadar doğru, ne kadar değil söylenmiyor. Kamu bankaları Tahtakale'de bazı döviz büfeleriyle anlaşıp buralardan döviz aldığı, efektif döviz aldığı konuşuluyor.
Hı hı.
Bu da bir başka olay. Yani niye devlet şeffaf olmuyor, insanlara doğruyu anlatmıyor? Bu şu demek, dövizde artık çoklu fiyata geçtik maalesef.
Evet.
Hani biz eskiden ikili para birimi kullanıyorduk, dolar ve euro diye, dolar ve Türk lirası diye. Şimdi buna euro eklendi, başka para birimleri eklendi ve fiyatlar da çoklu fiyata geçti.
Evet. Siz böyle olacağını aylar önceden uyarmaya başlamıştınız zaten.
Bu şimdi ama yani aklın yolu bir, uyanan şey yok. Ya bu buraya gidecek. Şimdi sen insanları tamamen ithalata çalışanlar var.
Evet.
İthal edip içeride satanlar var. Bir de ham madde ithal edip burada üretip bunu yurt dışına satanlar var. Şimdi iki tarafı da zora soktun sen şimdi.
Evet.
Hadi tamam, ithalatı kısmak isteyebilirsin. Yani Çin'den, şuradan, buradan ucuz mal getirip onları şey yapabilirsin. Sıkıntıya sokabilirsin. Onlar ne yapıyor bu sefer? Gidiyor el altından döviz almaya başlıyor. Anlatabiliyor muyum? Sen de bunu tutabilmek için gidiyorsun, döviz satıyorsun. Zaten kaynağın yok. Ne ediyor yedi belirsiz dövizden kendini finanse ediyorsun. Bunu daha fazla finanse etmenin anlamı yok. Bu sefer dönüyorsun. Dost ülkeler dediğin ülkelere el açıyorsun. Geçmişte mevcut yönetim ne diyordu? Bir önceki yönetim eleştirirken IMF'ye el açtık. Sen şimdi herkese el açtın yahu. Nasıl olacak?
Evet.
Şimdi bundan siyasi bedel olmayacak mı? Sen de bunun tavizini isteyecek insanlar.
Seçime yaklaşıyor.
Dönüyorsun. Şimdi bunun bir de işsizlik yansımaları var. Şimdi orada da rakamları çarpıtıyorlar.
Evet.
Şimdi iş arayan insan sayısı 262 bin azalmış. İstihdam da 148 bin azalmış. İkisinin arasındaki farkı gördüğün zaman binde 3 işsizlik iyileşti. <laughs> 10.4'ten 10.1'e indi diyorsunuz. Ya zaten adam vazgeçmiş, iş bulamıyorum diye. <clears throat> Burada doğrudan geniş anlamdaki işsizliğe bakmak lazım. Geniş anlamdaki işsizlik 22,5'a çıkmış.
Evet.
%22,5'a çıkmış. Doğruyu bu gösteriyor. Burada da rakamları ip büyütmenin anlamı yok. Net to net konuşmak lazım. İnsanlar iş bulamadığı için iş aramaktan vazgeçiyor.
Evet.
262 bin kişi Bir ayda geçen vazgeçen sayısı. Buna karşılık İslam'da da 148 bin azalma var. Farkını aldığın zaman işsizlik azaldığı görünüyor. Değil, işsizlik azalmıyor ki. Adam artık iş aramaktan vazgeçmiş.
Vazgeçiyor. Evet, aynen.
Ya şimdi burada da rakamları eğip bükmekle bir yere varamıyorsunuz. Eğip bükemezsiniz.
Evet.
Eğip büktüğünüz zaman başka şekilde bu karşınızda çıkıyor netto nette yani. Yapacak hiçbir şey yok.
Evet.
Maalesef şu anki gidişat döviz piyasalarını inanılmaz şekilde bozuyor. Bir yabancı bankanın da araştırması vardı. Doğru.
Evet, Danske Bank, az önce de söyledik. Daha fazla sermaye çıkışı ve döviz kurunda yukarı riskler devam ediyor. Mevcut kur bizce %33 aşırı değerli diyor.
Doğru. %33 değerli. Ne diyorduk? 22-25 lira olması gereken olur diyorduk normal piyasalarda. <clears throat> Şimdi 25 lirayla Cuma günü kuru hesapladığınız zaman zaten <laughs> rakam çıkıyor. Yani %33'te Cuma günü kuru çarptığınız zaman 1.35, 1.33'te çarptığınız zaman zaten 25 küsur lira ediyor. Yani gelinen nokta belli yani.
Evet.
Aklın yolu bir. Ya biz de bunu hesaplıyoruz. Dolar TL endeksli de bunu görüyorsunuz. Aşırı değerlenmeyi. Türk lirası aşırı değerli duruyor.
Evet.
Enflasyonun patladığı yerde Türk lirasının değer kaybetmesi mümkün değil ki.
Tabii biz
Sünni olarak tutuyorsun. Tutamazsın, bir yerde patlayacak bu. Ve bu da maalesef zaman daralıyor.
Evet.
Yani yakın zamanda patlayacak gibi duruyor maalesef. Hepimizin aleyhine ama.
Evet, tabii biz mevcut kur bizce %33 aşırı değerli derken Danske Bank mevcut kur derken TL değeri anlamında söylüyor. Tabii bunu da söylemiş olalım.
Tabii ki
Yani doların değerinden bahsetmiyor.
Türk lirası diğer para birimleri karşısında %33 değerli.
Evet.
Bunun normal seviyeye gelmesi lazım. Bankası Banka'nın söylediği de bu. Zaten bunu da biz de hesaplarımızda zaten söylüyoruz. Aklın yolu bir yani. Sonuçta gitti nokta belli.
Evet. Peki bugün de noktayı böyle koyalım o zaman.
Peki.
Yarın Amerika'dan da veriler gelecek. Ayrıca bu KGF'yi de yarın konuşuruz. Daha uzun sürede konuşulacak gibi görünüyor.
Daha tartışacak çok konu var.
Evet.
Bazı yine yarın konuşacağımız önemli bir konu var. Muhabir bankalarda bankaların tuttuğu dövizler var. Bunları Türkiye'ye getirmek için plan yapılıyor şeklinde açıklamalar var. Bu çok sakıncalı.
Evet.
İnanılmaz sakıncalı. Bunu yarın geniş olarak tartışırız.
Tamamdır. Peki. Yarın görüşmek üzere o zaman. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.